Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach etkinliğinde sizlerle tekrardan beraberiz. Bugün etkinlik olarak ne var? Hammerman'ın filosu, Hammerman'ın saldırısı veya savunması dediğimiz etkinliğimiz var arkadaşlar. Hemen Hammerman'a yönelik savunma düzenimize bir geçiş yapalım. Yükle. Gayet güzel. Prototiplerimizi yerleştirelim. Evet. Ne kaldı geriye? Hadi seni şuraya alayım. Tamam. Seni de şuraya alayım. Aha. Aha. Prototiplerden biri patladı. Hemen yerleştir. Şansa bak. Hemen yenisini oluştur. Güzel. Ne kaldı geriye? Evet. Şimdilik böyle dursun bakalım. Sorun yok. Birinci aşamadan itibaren başlayalım savunmamıza. Birinci aşamada ne var? O bol miktarda piyade ve zoka var. Savun diyoruz. Şok ateşleyicinin kapsam alanı oldukça mükemmel. Ve birinci aşama bu şekilde ne oldu? Tamamlandı arkadaşlar. Gayet güzel. Bir tane prototip, bir tane istihbarat. Evet, toplamda her zamanki gibi 21 prototip, 7 tane de ne var? İstihbarat var. İkinci aşama. O ikinci aşamada tank var. Bu kötü oldu. Yani ilk aşamada için sorun değil de 5 ve 6 ya da 7. aşamalarda tank gerçekten çok sorun yaratıyor. Aferin sana.
Ve ikinci aşamayı da başarılı bir şekilde tamamladık. Elimize kolumuza sağlık. 1, 2 prototip ve bir tane de istihbarat. Evet, bu kadar sondaj yeter. Üçüncü aşamadayız. Ha maşallah, yine tanklar var. Arkadaş. Neyse ki karargaha böcek atmıyor. Evet, ilk parti bitti. İkinci partideyiz. Evet, ikinci parti de bitti. Üçüncü aşama Hammerman'ın filosu aşama 3 başarılı bir şekilde tamamlandı. Güzel. Küt küt küt. Yine iki tane prototip malzeme, bir tane de istihbaratımız geldi. Devam ediyoruz. Neler gelmiş? Ha, bir tane köy gelmiş. Dördüncü aşamadayız arkadaşlar. Hadi ya, gene mi tank? Ne bu ya? Bol bol tank geliyor. Evet, tanklarımız geldi. Oo, bombacılar da geldi. Hiç şansları yok. Güzel.
Kaçıncı aşamaydı bu? 4 müydü? Evet, 2, 3, 3 prototip malzeme ve bir tane de istihbarat. Evet, 4. aşamayı bitirdik. Geldik 5. aşamaya. 5. aşamada 5. aşamada ne var? Siz söyleyin, neydi bu? Meşale var. Bol miktarda piyademiz var ve savaşçılar var, sağlıkçılar var. Hadi bakalım. Birinci parti full piyade. İkinci parti piyade meşale. Hadi indi. Evet, indi. Üçüncü parti Zoka piyade. Hadi bakalım. Gayet güzel. Savunmamızın eline sağlık. 1, 2, 4 prototip malzeme, bir tane de istihbarat. Evet arkadaşlar. 5. aşamayı bitirdik. Araya telefon girdi. Genelde hep reklam telefonları, nefret ediyorum şu reklam telefonlarından. Evet, geldik 6. aşamaya. Hadi ya, gene mi tank var? Bol miktarda piyade var, savaşçı var. Hadi bakalım. 6. aşama bir sanki zorlu olacak. Ne yaptı? <clears throat> Prototipin etrafındaki iki tane silah gitti yayılımla. Bol miktarda böcek. Hadi canım benim, hadi canım benim. Sağlıkçılar çok kötü, çok kötü. Oho, oho. Şok attı arkadaş kum topuna.
Evet, geriye sadece tanklar kaldı. Gerçekten uğraştırdı bizi. Evet ve bitti. Prototipin sağında ve solunda bulunan iki tane silah yaylım ile gitti. Bakalım neymiş o silahlar. 1, 2, 3, 4 tane prototip malzeme, bir tane de istihbarat. Bir tane top, bir tane alev silahı. Oo. Evet, hazırım hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hazırız. Hoppala. Ya gene tank var. Hadi bakalım. Deneyelim. Şuradaki boom topuna ve şuradaki topa şok attı. Boom toplarına şok atıyor. Kötü oluyor. Prototiplerden bir tanesi gitti. Yani önemli olan sıcak noktaydı. Bir tanesi gitti, bir tanesi de gitmek üzere. Yapma be, amma da böcek attı be. Maşallah. Ne böcek atarmış ya. Evet, gene gitti. Hızlandıralım.
Gene yemedi. Evet. Aha. Süreden yırttık valla. Hadi canım benim. Süreden kazandık. Hayret. Evet, bitti. Maşallah. <laughs> 7. aşamayı süreden yırttık. Evet arkadaşlar. Bir etkinliğimizin, bir videomuzun sonuna geldik. İlginçtir. Süreye yenik düştü arkadaş. Gerçi mecburen 1-2 düzenleme yapmamız gerekecekti. Gene de geçerdik 7. aşamayı ama süreden kazandık ve etkinlik son buldu. Videomuz da burada son buluyor arkadaşlar. Bir sonraki etkinlik ve videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.